Merhaba hocalarım. Bugün sizlerle dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün ilk göreceğimiz konu, daha doğrusu ilk başta Osmanlı kimdir, nedir, ne değildir o konularını bir işledik. Bugün de sizinle, yani bu dersimizde de sizinle Osman Gazi'den bahsedeceğiz, Osman Bey'den bahsedeceğiz. İlk dersimizde neyden bahsettik? Osmanlı kimdir ondan bahsettik. Osmanlı'nın soyu, sopu nereden geliyor, kimdir bu Osmanlı? Onlardan bir bahsettik. Oğuzların Bozoklu'nun Günhan soyundan Kayı boyuna mensuptur. Daha sonra MEB kaynaklarına göre Osmanlı'nın soyu haritasını çıkarttık. Artı akademik kaynaklara göre Osmanlı kimdir onu bir gördük. Peşinden Anadolu'nun kapıları Kayılar için neresidir onu bir gördük. Anadolu'da Kayıların ilk yerleştiği yer olan Ankara Karacadağ, İlk defa icazet aldığımız savaş Kösedağ ve icazet olarak bize uç beyliği olarak verilen yerlerin Söğüt Domaniç olduğundan bahsettik. Daha sonra Osmanlı'nın kuruluşta hangi beyliğe bağlı olduğundan, Çobanoğulları'na bağlıymış ondan bahsettik. Artık kısa sürede ne oldu da büyüdük? Bunun cevaplarına bir baktık ilk dersimizde. Şimdi ise Osman Bey'den bahsedeceğiz. Osman Gazi kimdir? Nedir? Ne değildir? Veya Osmanlı'yı nasıl kurmuş onlardan bir bahsedeceğiz. Büyük bir siyasi olayımız yok bu dönemde ama bu bir temel. Onun için temelimizi sağlam atmamız lazım. Şimdi şöyle bir aşağı indirelim. Osman Gazi kimmiş, Osman Bey kimmiş ondan bir görelim. Başlığımızı açalım. Diyelim ki Osman Gazi. Bak şimdi. Bir, lakabı az önce de dediğimiz gibi Gazi. Bunun dışında Fahrüddin diyor. Yani dinin övdüğü. Osman Bey'in lakaplarından bir tanesi buymuş. Dinin övdüğü diyormuşuz. Başka? Şunu kenara alayım da gözüme takılıyor arada sırada. Peki Osman Bey Osmanlı'yı nasıl kurdu? Şimdi Osman Gazi amcası Dündar'la yaşanan taht mücadelesi sonrasında Şeyh Edebali desteğiyle beraber Kayıların başına geçer, postun sahibi olur. Ve devletin başına geçen Osman Bey'in yaptığı ilk icraat, ilk fetih yerlerini gösteriyor bize. Biz Kayıların Anadolu'da Osman Gazi ile beraber ilk olarak fethettiği yerler olarak şunları biliyoruz. Mesela Bilecik, İnegöl, Yuntisar, Karacahisar, ve Yarhisar gibi yerleri aldığını biliyor. Bu yerlerin içinde en önemli olan yer Bilecik. Bilecik'i görür görmez diyeceğim ki Osmanlı'nın ilk merkezi. Bak başkent demiyoruz. İlk merkezi diyoruz. Bilecik Osmanlı'nın ilk merkeziymiş. Artık Osmanlı buraları kimden aldı? Osmanlı buraları Bizans tekfurlarından aldı. Yani valilerden. Bilecik tekfurunu zıplattı, Bilecik'i aldı. İnegöl tekfurunu zıplattı, İnegöl'ü aldı. Yuntisar tekfurunu zıplattı, Yuntisar'ı aldı. Yani tek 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 tekfurları vura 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 adım adım ilerlediğini görüyor bak. Ve en sonunda da tekfurlar dedi ki lan bu ne? Adam bizi köşeye sıkıştırıyor. Tek tek şamarlayarak ilerliyor. Ne yapak? Bir dur diyek dedi. Bunun üzerine Osman Gazi döneminde yaşanan bir savaş var. Biz buna Koyulhisar Savaşı diyor. Hatta bu savaşa ne diyoruz? Bu savaş Osmanlı'nın kuruluş savaşı olarak geçer diyoruz. Koyulhisar'ın en önemli özelliklerinden biri ise Bizans tekfurları ile, aman ha burası önemli. Bizans tekfurları ile ilk savaşımız. Yani bunu bazen hocalar anlatırken diyor ki Bizans'la Osmanlı'nın yaptığı ilk savaş. Aslında mantıken doğru. Bizans'ta yapılan ilk savaştır bu. Ama <clears throat> Bizans İmparatoruyla, Bizans anordusuyla yaptığımız bir savaş değil. O Maltepe Savaşı'dır Orhan Gazi döneminde. Bu ise Bizans tekfurlarının birleşip de üzerimize geldiği bir savaştır. Sonuç, yaşanan bu savaş sonrasında Osmanlı galip gelir. Koyulhisar Savaşı sonrasında Osmanlı Bizans'ı yener, çok büyük bir galibiyet alır. Hatta alınan bu galibiyet sonrasında biz Osman Bey'in artık Bilecik neydi pardon İznik dolaylarına kadar da yaklaştığını görüyoruz. Bu taraflara kadar da girdiğini görüyoruz. Ama almamışız. Bak. Hatta şöyle diyelim. Koyulhisar Savaşı'ndan sonra Osman Gazi, Bursa ve İznik sınırlarına dayandı.
Ama ne Bursa'yı ne İznik'i alamadık. Sadece Bursa bu dönemde kuşatılmış ama alınamamış. Osman Gazi döneminin en büyük siyasi olayı bu. Ve dikkat et, Osman Gazi döneminde hep zafer, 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 zafer ve zafer şeklinde gidiyor. Ya biz hiç yenilmedik mi kurban olayım bu dönemde? Yenildik. Osmanlı'nın ilk yenilgisi bu dönemde gelecek. Biz bu savaşa Ermeni Beli Savaşı diyeceğiz. Osmanlı'nın ilk yenilgisidir. Bu savaşta Osmanlı yenilir. Ermeni Beli Bursa dolaylarında, İznik dolaylarında bir noktadır, bir bölgedir. Ve burada Osmanlı ilk defa yenilir. Yenilmesinin en önemli sebebi ise amcası Dündar'la yaşadığı sıkıntıdır. Savaş alanına giderken Dündar'la bir türlü anlaşamaz Osman. Yani en basitinden şu tartışma yaşanır. Yani Osman Gazi der ki sağdan gidek, Dündar der ki o ne kadar saçma bir kural, biz soldan gidek der. Bir türlü ordu toparlanıp da bir araya gelip tek bir noktadan ilerleyemez. Bundan dolayı ordu ikiye bölünmek zorunda kalır. Ve ikiye bölünen ordu zayıflar. Zayıflayan ordu da maalesef Ermeni belinde yenilir. Bu Osmanlı'nın tarihinde aldığı ilk yenilgidir. Artı, bak artı. Bu dönemde yaşanan çok çok önemli bir siyasi olay daha vardır. Onu da lütfen ama lütfen şöyle bir not halinde patlat. De ki Osmanlı ilk kez denizde fetih yaptı. Bu dönemde. İlk deniz fethimiz de gelir. Olur mu hocam ya? Osmanlı'da donanma mı var? Yok. Benim adıma fethediyorlar ya. Bu dönemde denizci beylikler var. Bu dönemde denizci beyler var. Benim adıma bu adamlar gidiyorlar, fetih yapıyorlar. Düzenli ordumuz yok. Peki Osmanlı'da bu dönemde yaşanan ilk fetih ve Osmanlı'nın ilk aldığı ada, ilk adası ne? Hı? Bugünlerde sağ olsun bazı siyasiler tarafından gündemde, bayağı bir gündemde. Kör olasıcanın bir tanesi orada hapis yatıyor hatta. Biz oraya ne diyor? İmralı. Osmanlı'nın denizlerde ilk fethettiği ada İmralı'dır. Ve burayı da Osman Gazi döneminde aldığımızı bileceğiz uşak. Anlaştık? Peki Osman Gazi döneminde başka neler yaşandı? Osman Gazi döneminin en önemli olaylarından bir tanesi de şudur. Biz bu dönemde aşiretten Beyliğe geçiş yapıyoruz. Beyliğe geçiş yaşandı. Nasıl? Bak, bir kademe büyüdük hesabı. Nasıl oldu da aşiretten beyliğe geçiyoruz? Sanki para bastı o. Osmanlı'da ilk para bu dönemde geldi. Adına da ne dedik? Mangır. Bak, sanki Osmanlı'da ilk defa kadı ataması yaptık. He, ilk defa bu dönemde bir kadı atadık. Kimdi o? Dursun Fakih. Osmanlı'nın ilk kadısı geliyor lan. Sanki benim başıma Osmanlı bu dönemde ilk kez vergi aldı. He, biz bu dönemde ilk kez baç vergisi aldık. Yani bağcı bazar vergisi aldık. Pazar yerlerinden vergi toplamaya başladık. Bak, yavaş yavaş devletleşiyor ha. Ama tam anlamıyla devlet değil, beylik oluyor bu dönemde. Büyüyoruz. Sanki benim başıma Osmanlı bu dönemde ilk defa madencilik başlattı. İlk defa devlet para kazanmaya başladı. İlk maden işletmesini biz bu dönemde ortaya çıkarttık. Gümüş ve demir madenleri kuruldu. Bilecik'te gümüş ve demir madenleri işletilmeye başlandı. Bu da bana gösteriyor ki şu yaşanan gelişmeler Osmanlı'da ilk kez ufak ufak devlet yapılanması bu dönem itibariyle başladı diyor bak. Anlaştık. Ve Osman Bey döneminin en son hadisesi şudur. Osman Gazi'nin yaptığı en son hadise Bursa'yı kuşatmaktır. Bursa'yı büyük bir orduyla kuşatır. Ordunun başında da oğlu Orhan vardır. Ve Orhan'ı yanına çağırır. Yüksekçe bir tepeden Bursa'yı izler. Orhan'ı da dürter, der ki bana bak lan. Ola ki ben Bursa'yı alamam. Ölürüm ölürüm. Sen alasın. Beni de Naşur'daki Gümüştepe'nin gümüş kubbenin altına gömesin demiş. Kime demiş? Orhan'a. Orhan ne demiş? Yahu bir öl de baharuk demiş. Söz demiş. Ve Osman Gazi Bursa kuşatmasında vefat eder. Osman Gazi'den sonra devletin başına geçen kişi Orhan Gazi olur. Bak, Orhan Gazi gelir. Orhan Gazi Osmanlı devlet yapılanmasının mihenk taşıdır. Biz Osmanlı'da beyliği devlet haline Orhan Bey döneminde geçireceğiz. Ve buradaki gördüğünüz birçok ilkin daha fazlasını önümüzdeki diğer derste anlatacağım uşak.
Bu haftalık bu. Osmanlı nasıl kuruldu onu öğrendik. Artı Osman Gazi döneminde neler yaşandı onları gördük. Bir diğer dersimizde de Orhan artı 1. Murat'ı göreceğiz. İnşallah faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir şey olursa, anlamadığınız bir şey olursa mutlaka ama mutlaka ya videoların altına yazın. Ya ne bileyim WhatsApp üzerinden bana mutlaka ki gönderin, arada soru atıyorsunuz. Bak hemen en fazla bir yarım saat içinde sorularınıza dönüş yapıyorum. Sorularınızın cevabını tekrar geri veriyorum. Ya da ne bileyim Instagram'dan dürtün. Bir şekilde gönderin ama lütfen sorularınızı yazmayın. Yani üşenmiyor da yazıyor onu tek tek. Ama yanlış yazıyorsunuz uşak. Yanlış yazınca da farklı şeyler çıkıyor ortaya. Ondan dolayı lütfen sorularınızın resmini çekin. WhatsApp'tan, Instagram'dan yollayın. İletişim bilgilerimi veriyorum zaten size. Allah'a emanet olun. Rabbim emeklerinizin karşılığını versin. İnşallah bu sene aha bu videoları izleyip derse çalışan öğrencilerin Rabbim, öğretmenlerimin Rabbim bir an önce cehennem olup atanmasını nasip eder inşallah. Görevlerinize başlarsınız. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.